Nisaba malikse erkek, hanım nisaba malikse hanım kurban keser. İkisi de nisaba malik ise ikisi de kesmek zorundadır. Halk arasında yanlış bir uygulama vardır ki adama kurban vacipken bu senede hanıma keseyim der. Halbuki bu vacip bir ibadettir. Şahısların keyfine bırakılmamıştır. Kime vacipse onun kesmesi gerekir. Yani evde kim zengin? Hanefi mezhebinde cepler ayrı hesaplanır. Kadının cebindeki ayrı hesaplanır, erkeğin cebindeki ayrı hesaplanır, oğlun cebindeki ayrı hesaplanır. Herkes kendi cebindekini hesaplayacak. Kimin parası nisaba ulaşıyorsa o ne yapacak? Kurbanı vaciptir, kesecek. Diyelim ki ya düğünde takılmıştı işte altınlar var, kenarda 3-5 birikimimiz var. Kaç para? İşte 35 bin lira. 35 bin lira kenarda bir birikim var. Kimin bu? Ya biz ortağız hanım, senin benim yok ki bizim aramızda. Senin benim yoksa aramızda bunu tam ortadan ikiye böleceksin.
17,5.
17,5 17,5 demek ki ikinize de kurban vacip.
Düşmüş.
Anladık değil mi?
Çok güzel anladım.
Ha. Ya işte ben çalışıyorum ama hanım da evde çalışıyor. Tamam ben kenara bir 50 bin lira attım ama ya ne olacak, hanım da evde çalışıyor. Ayrımız gayrımız yok. O zaman ne yapacağız? Ortadan böleceğiz. 25 bin senin, 25 bin senin. İkiniz de kurban keseceğiniz. Ha ama yok kardeşim, ben çalışıyorum, para benim. Yarın bir gün ayrılırsak zırnık koklatmam hanıma <laughs> diyorsan o paranın tamamı senin, o zaman sana kurban vaciptir. Anladık değil mi? Kimin parası var ona vacip. Ya işte geçen sene bana kestik de hanım bu sene işte dırdır yapıyor. Ay efendi hep sana kesiyoruz ya. Bu sene de bana keselim diyor. Ha kime vacip bu? Sana vacip. O zaman ağanın eli tutulmaz. Kendi vacip kurbanını kes. Bir hisse de hanımın için gir. İki hisse girmiş ol. Fakir biraz et yesin ya, değil mi? <laughs> Biraz fazla dağıt. Fakir et yesin. Bu sene bana, bu sene hanıma, bunlar tabii dinen uygun şeyler değil. Ama ikinizin de nisaba ulaşan malı yok. Ama kenarda da 1000 liranız var. Ya bir koç alalım da keselim dedin. Tamam kardeşim, ister kendine kes, ister hanımına kes, ister çocuğuna kes, kime kesiyorsan kes. Nafile çünkü bu. Bir vaciplik yok ortada. Ama birine vacipse o kesecek. Onu onun adına kestirilecek kurban, yoksa ahirette vebalden kurtulamayız.